Ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la ilme lana illa ma allamtana inneke entes semiul alim. Sallu ala seyyidina ve mevlana Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet. Bugünkü sohbetimiz inşallah Hazreti Şeyh'in kerametlerinin devamı üzerine olacak inşallah. Büyük şeyhlerden nakledilmiştir ki bir gün Hazreti Gavs'ın gönlüne başka mezhebe geçeyim diye bir fikir geldi. O gece rüyasında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Ashabı ile birlikte toplanmış bir halde gördü. İmam Ahmed bin Hanbel orada kendi sakalını eli ile tutmuş, Peygamber Efendimiz'e şöyle niyaz ediyordu. Ya Resulallah, evladınız Muhyiddin Seyyid Abdülkadir'e emir buyurunuz, bu zayıf şeyhi himaye etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Abdülkadir, şeyhin dediğini kabul et buyurdular. Ve Hazreti Gavsul Azam sabah namazını Hanbeli camiinde kıldı. O gün camide imamdan başka cemaat yok iken Hazreti Gavsul Azam'ın bulunması sebebiyle o kadar cemaat oldu ki boş yer kalmadı. Ravi diyor ki, eğer o gün Gavsul Azam Hanbeli mezhebinde, Hanbeli camiinde hazır bulunmasaydı Hanbeli mezhebi son bulurdu. Ve Hazreti Şeyh'e sormuşlar. Şeyhim neden yani sen Hanbeli mezhebini seçtin? Demiş, benim ceddim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fakirleri, miskinleri, kimsesizleri korurdu. Ahmed bin Hanbel'in mezhebi de o hale gelmişti. Onun için ben şeyhin mezhebini korumak için Hanbeli mezhebine aynı zamanda geçtim. Hazreti Şeyh Şafii'dir. Bu olaydan sonra Şafii ve Hanbeli mezhebine göre fetva vermeye başlamış. İki mezhep üzerine.
Hazreti Gavsul Azam bir gün evliyadan oluşan bir cemaatle Ahmed bin Hanbel'in kabrini ziyarete gitmişti. İmam Ahmed bin Hanbel'in elinde bir gömlekle kabirden çıktığını, gömleği Hazreti Gavs'a verip onunla kucaklaştığını gördüler. Sonra İmam Ahmed şöyle dedi: Ya Seyyid Abdülkadir, şeriat, hakikat ve hal ilimlerinde belki sana ihtiyacım olur. Allah-u Teala onların hepsinden razı olsun. Ahmed bin Hanbel'in kabri Bağdat'ta. İmam Azam Hazretlerininki Bağdat'ta. Hazreti Şeyh ara sıra ziyaretine giderdi Ahmed bin Hanbel'in kabrini. Başka bir menkıbe, bu menkıbe Şah-ı Nakşibendi Kuddise Sürruhu ve İmam-ı Rabbani Kuddise Sürruhu Hazretlerinin Hazreti Gavsul Azam'dan ricada bulunmalarına dairdir. Mevlana Halid Bağdadi Hindistan'a gitti, Dehli'ye, Abdullah Dehlevi'ye mürid oldu, yanında hizmet etti. Şeyhi onu Bağdat'a yolladı, Nakşibendi tarikatını yaysın diye. Ama Bağdat Şeyh Abdülkadir Geylani'nin vefatından önceki gibi vefatından sonra da tasarruf altındaydı. Kime musluğu açtı mı Hazreti Şeyh, o irşadına, himmetine devam edildi. Kime de musluğu kapattı mı ne yaparsa yapsın bir türlü irşad edemedi. Hazreti Mevlana Hindistan'dan Tarik-i Nakşi'yi getirdiği vakit Bağdat dairesi, Bağdat şehri Şah-ı Geylani'nin ba'del memat, hayat vefattan sonra hayatta olduğu gibi taht tasarrufunda idi. Tasarrufunun altında idi. Hazreti Mevlana'nın manen tasarrufu bidayetten cayı kabul görmedi. Nakşibendi tarikatını yaymak isti, çaba gösteri, gayret gösteri. Bir türlü Nakşi tarikatı yayılmıyor. Kimse girmiyor Nakşi tarikatına.
Şah Nakşibend ile İmam Rabbani'nin ruhaniyetleri Bağdat'a gelip Şah Geylani'nin ziyaretine giderek rica etmişler ki Mevlana Halid senin evladındır, kabul et. Biz ricaya geldik. Şah Geylani onların iltimaslarını kabul ederek, ricalarını kabul ederek Mevlana Halid'i kabul etmişlerdi. Ondan sonra Mevlana Halid birden parlamıştır. Yani Hazreti Şeyh daraltma işi. Benim tarikatımda değildir, ben kabul etmeyem, benim tarikatım var, başka tarikat yoktur demeyin. Tamam diye ben sizin ricanızı kabul ettim. Ondan sonra Mevlana Halid birden parlamıştır. Bu vakıa ehli keşifçe vakı ve meşhud olmuştur. O hadise-i ruhaniyeyi, o ruhani hadiseyi o zaman ehli velayetin bir kısmı müşahede etmiş, bazı da rüya ile görmüşlerdir. Aynı zamanda bunu nakledenlerden birisi de Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Barla Lahikası sayfa yüz elli altıda bu mesele geçiyor. Şeyh Abdülkadir Geylani'nin torunlarından on birinci göbek torunu Seyyid Taha. Dayısı Seyyid Abdullah Mevlana Halid'in medrese arkadaşı. Mevlana Halid Hindistan'dan gelince ona intisap etmiş. Seyyid Taha da gelmiş Mevlana Halid'in yanına. Mevlana Halid'e demiş ki bana tarikat ver. Mevlana Halid demiş sen Şeyh Abdülkadir Geylani'nin suriyetindensin. Onun torunusan, seyitsen, ben sana tarikat veremem. Benim buna gücüm yetmez. Ama Bağdat'a git, ceddin Şeyh Abdülkadir Geylani'nin türbesine ondan müsaade iste. Eğer o kabul ederse ben sana ta- tarikat veremem. Yoksa ben sana tarikat veremem. Seyyid Taha Bağdat'a Hazreti Şeyh'in ziyaretine gidin. Hazreti Şeyh'in ziyaretinde zuhurat halı oluyor. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri kendisine diyor ki git oğlum Mevlana Halid'den tarikat al, bir sakıncası yoktur.
Haşa ki Mevlana Halid büyük bir evliya ama Şeyh Abdülkadir Geylani'den o müsaadeyi aldığından, o irşat iznini aldığından dolayı Şeyh Abdülkadir'e hürmeten, saygıen diyor ki git, senin ceddin izin verirse ben sana veririm. Bu meseleyi aynı zamanda bizlere Şeyh Ahmed el-Haznevi'nin oğlu Şeyh Abdülgani buraya gelmişti. Kürtçe bir konuşma yapmıştı. Belki hatırlayan olur. O konuşmasında o da anlatmıştı. Hazreti Şeyh'in, Seyyid Taha'nın Mevlana Halid'e gitmesini ve Şeyh Abdülkadir Geylani'nin ziyaretini yapması. Hatta ki öyle söylemişti Şeyh Abdülgani Efendi, ben dedi her gün yatağa girdiğim zaman kırk defa Şeyh Abdülkadir Geylani'den istimdat istemedikçe yatmıyorum. Ona sığınıyorum, onun himayesine sığınıyorum, ondan sonra yatıyorum. Evet. Şeyh Abdülkadir Geylani bizzat kendi müşahedesini anlatıyor. Başka bir kerameti. Bağdat'ta bir kürsü üstünde otururken Hazreti Şeyh diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında Hazreti Musa olduğu halde bir ata binmiş olarak gördüm. Efendimiz Hazreti Musa'ya dönerek senin ümmetinde böyle bir adam var mıdır diye sordu. Musa aleyhisselam hayır diye cevap verdi. Eğer benim ümmetimde Abdülkadir gibi birisi olsaydı İsrail oğulları yoldan çıkmaz, sapıtmazlardı buyurdu. Sonra bana dönerek Efendimiz ey Abdülkadir dedi ve beni bağrına basarak üzerindeki elbisesini giydirdi. Sonra işte bu dünya durdukça gelecek ve yetişecek olan velilerin, kutupların elbisesidir dedi. Hazreti Şeyh'a kıyamete kadar Evliyaullahlara giydirilecek olan elbisenin, yetkinin vekaletini verdi Efendimiz.
Müteakiben ağzıma üç kere üfledi ve beni, beni minbere iade etti. O anda ağzımdan şu kelimeler bir inci gibi dökülüverdi. Her daire ve her mabette onu içeceğim. Aşıklara din ve mezhebimi ishar edeceğim. Damlar üstünde cevalan ederek aşk defleri çalacağım. Zaviyelerde gizli değil. İşte kadirlik yolu buradan geliyor. Herkesin önünde deruni zevkler içinde mest olup Allah'ı zikredeceğim. Zaviyelerde gizli değil, herkesin önünde deruni zevkler içinde mest olup zikredeceğim. Hızır Hüseyni el-Musuli'den Kudeyb Elban el-Musuli gayet büyük bir tevazu içinde Şeyh Abdülkadir hakkında fikrini şöylece beyan etti. O, saliklerin piri, sıddıkların lideri, ariflerin hücceti, bu çağda ve gelecek çağlarda yetişecek olan mukarrebunların, Allah'a en yakın evliyaların başıdır. Evet. Rafizilerin menkıbesini okumuştuk zaten. Hristiyana nazar edip kutupluk makamına çıkarmasını da okumuştuk. Evet. Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bir özelliği de vardır. Nedir o özelliği? Gavs-ı Sakaleyn olmasıdır. İnsanların ve cinlerin gavsı. Hazreti Şeyh kendi zamanında diyor, irşad ettiği seneler vefat edinceye kadar Bağdat'a girişinden irşad ettiği zamana kadar kırk seneden fazla bir zaman Bağdat'ta diyor bir tane cin vakası görülmedi. Cinler Hazreti Şeyh'in korkusundan Bağdat halkına korkularından musallat olamıyorlardı. İrşadda kaldığı müddetçe bir gün bile bir cin vakası görülmedi. O yüzden Hazreti Şeyh'a insanları ve cinlerin gavsı deniliyor. Hatta ki gelecek burada diyor cinler Hazreti Şeyh halvetten başını çıkardığı zaman pencereden cinler onu görünce korkusundan diyor kaçıyorlar, birbirine çarpıyorlardı. Onun korkusuna saklanacak yer arıyorlardı.
Ebu Said Abdullah bin Ahmed bin Ali el-Baghdadi el-Ezci başından geçen bir hadiseyi şöyle anlatmıştır. beş yüz otuz yedi yılında Hazreti Şeyh dört yüz yetmiş beş yüz altmış bir, demek ki vefatından yirmi dört sene evvel gibi bir mesele oluyor bu. beş yüz otuz yedide Hicri on altı yaşında Fatıma ismindeki kızım evin damına çıkmıştı. Baktım aşağı inmedi. Nedenini sonra öğrendim ki kızımı kaçırmışlar. Büyük bir korku ve heyecan içerisinde hemen şeyhim Şeyh Abdülkadir'e koştum. Durumu kendisine anlattım. Şeyhim dedim, vallahi kızım dama çıktı, sonra kayboldu. Bana şu tavsiyede bulundu. Bu gece hiç vakit kaybetmeden Kerh'in harabelerine git. Beşinci tepede oturup yerde Bismillah Şeyh Abdülkadir'in niyetine diyerek bir daire çiz. İyice karanlık başınca, basınca orada çeşitli kılıktaki cinler sana görünüp geçecekler. Seher vakti olunca büyük bir debdebe ve tantana içinde onların kralları beraberinde birçok cin olduğu halde gelecek. Sana ne istediğini soracak, ona beni Abdülkadir gönderdi diyerek kızının durumunu anlatırsın. Kızını onlar kaçırmışlar. Bu tavsiye üzerine dediği yere gittim. Bana tembih ettiklerini bir bir yaptım. İyice karanlık basınca baktım ki korkunç manzaralı cinler bölük bölük gelmeye başladılar. Fakat çizmiş olduğum daireden içeriye giremedikleri için bana yaklaşamadılar. Sonra kralları büyük bir tantana ve debdebe içinde geldi ve ne istiyorsun söyle bakalım dedi. Beni sana Şeyh Abdülkadir gönderdi dedim. Şeyh Abdülkadir'in ismini duyunca hemen attan inip yeri öptü. Yanındakilerle birlikte dairenin dışında oturdu. Söyle bakalım benimle ne işin var dedi. Kendisine başımdan geçenleri anlattım. Hemen yanındakilere bunu hanginiz yaptı, bunu kim yaptı diye çıkıştı. Bilmiyoruz kimin yaptığını dediler. Mutlaka biriniz yapmıştır bu işi diye bağırınca Marit adında bir cin kızı yanına alarak meydana çıktı. İşte ben kaçırdım kızı dedi.
Neden yaptın ey Marid bu işi dedi. Kız gayet güzeldi. Güzelliğine dayanamayarak ona aşık oldum da onun için kaçırdım dedi. Vurun şunun boynunu dedi ve bana kızı teslim etti. Bunun üzerine ben kendisine bugüne kadar senin kadar Abdülkadir'in emrine candan imtisal eden, candan sarılan birini görmedim deyince, bu nasıl olmasın ki o her gece evinden bakar, o gavs-ı sekaleyndir, İnsanların ve cinlerin şeyhidir. Nasıl ki sizlerden onun halifesi var, müridi var, dervişi var, bizlerden de ona bağlı müritler var, dervişler vardır. Hazreti Şeyh evinden bakar, cinleri seyreder. Cinler onu görünce korkularından sağa sola kaçışırlar. Allah Celle Celaluhu sevdiği bir kulunun emrine insanlardan ve cinlerden birçoklarını verir diye mukabele etti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisinde buyuruyor, kim Allahu Teala'ya itaat ederse her şey ona itaat eder. Her şey ona itaat eder. Evet. Şeyh'in, Gavsımızın, Şeyh'in Kuddise Sirruhu'nun, Şeyh Ubeydullah'ın başından buna benzer bir mesele geçmiş. Bir tane müridinin oğlu genç yanına getirmişler. Müridi demiş, şeyhim benim bu oğlum bir tane cinlerden kızı sevmiş. De ben onu alacağım. Ne yaparsınız yapın. Ben de korkuyorum ki oğlumun aklına bir şey olsun. Şeyhim biz bunu ikna edemeyik. Sen bir görüş. Şeyhin yanına getirmişler. Şeyh iki gün sonra o genci gör, görüşmüş o gençle. Babası gibi çağırmış. Demiş ki getirin benim yanıma, hücresine almışlar. Gence demiş, genç bu işten vazgeç, yapma. Genç demiş, valla ben şeyh de olsa babası gele önceden demiş dinlemem. Şeyha da demiş yok ben alacağım illahi. Şeyh demiş otur bakayım, oturmuş. Demiş şimdi bu kızın babası gelecek. Akrabaları gelecek, biz konuşacak. Bakalım durum ne olacak.
Biraz sonra şeyh demiş ki kızın babası geldi. Babasının adı bu, amcasının adı bu, kızın adı bu. Oğlan tasdik etmiş. Demiş bu nikah olur demiş şeyh. Ama bizim şartımız var. Kızın babasına deyi. Onlar da hoca getirmişler genelden beraber. Nikahı insanlardan biri kıyacak. Kızın babası deyi, yok deyi, cinlerden bizim imamımız kıyacak nikahı. Şeyh deyi yok, insanlardan kıyacak. Çünkü insanlardan kıydığı zaman kız oğlana bir zarar vermek istese aklına falan zarar veremez. Allah ona müsaade etmez. İmam insanlardan olursa. Ama imam sizden olursa onun aklına zarar verebilir. Onun için insanlardan olacak. Onlar da yok bizden olacak. Şeyh kızmış. Demiş ki bu iş olmadı demiş. Bu iş olmadı. Ve orada da demiş kızın babasına, akrabasına. Demiş bu Amuda, Haseki, Kamışlı buraların hepsinden sizin fermanınızı kaldırdım. Akrabalarınızın, seni, kızıyım. Demiş ta demiş Bağdat'a gideceksiniz. Sizden kimi burada görürsem yandırırım, mahvederim. Sürgün fermanınızı imzaladım. Kalkmış şeyh. Demiş bu iş olmadı. Oğlanla babası falan çıkmış gelenler. Arabaya binmişler. Artık Haseki'ye yakın. Oğlan demiş şeyh ne dediyse dedi ben gene alacağım. Oğlan ağlamaya başlamış dolmuşta. Babası dedi oğlum niye ağlıyorsun demiş. Vallahi demiş ki kız geldi benim yanıma. Bana değil ki benim babamın, akrabalarımın hepsinin sürgününü, fermanını şeyh çıkardı. Kabilemiz, aşiretimiz eşyalarının hepsini toparladılar. Biz Bağdat'a sürgün olduk. Şeyhin emrine gelemedik, biz yanarız, bizi şeyh mahveder.
Ben de gideceğim babamgilden. Oğlan ağrı diye gitme, kız diye ben gitmesem de şeyh beni sürgün etmiş, yapamam. Perişan olurum. Diyor oğlan ağladı, bir kereden ağladı. Diyor sonra dedi vallahi kız gitti vallahi. Öyle kim Allah'a itaat etse her şey ona itaat eder. Her şey ona itaat eder. Şeyhin dergahında gördünüz değil mi? Zincirlerle insanlara getirirler, kolonlara bağlıyorlar. on gün, on beş gün, bir ay, bir buçuk ay şeyh açın zinciri açıyorlar. Bir iki ay yanında onlara baktıktan sonra diyor hadi git. Hatta bilmiyorum rastladınız mı, bir tane zincire bağlı da eski dergahın altında şeyh epey neşesini aldı onun. Hele bize kaside söyle, hele bize medhiye söyle, bize şarkı söyle. Durmadan konuşuyor. Sebbehlere kadar zincire bağlı yatmıyor. Öyle ismini vermeyeyim. Çok büyük bir şeyh. Bunu şeyhin babasının halifeleri de anlatıyor. Şeyh Ahmed el-Kadiri'nin zamanında şeyhin babası diyor o meşhur şeyh müritlerine virt verirdi. Müritlerine şarteli atıydı. Kafi ileride. Şimdi de var böyle. Adam değil benim şeyhim Gavs Gavs. Ondan sonra bakırsan müritleri deli olmuş, mecnun olmuş, kafi oynatmış. Kafi oynadınca deli olunca kendi sofiler sürüler yanlarından. İyi oldu mu genlere, kötü oldu mu geçsin ne hali varsa görsün. Madem şeyhin Gavs olduğunu söylesen, hepimiz biliyoruz ki Gavs insanlara da gücü yeter, cinlere de gücü yeter. Hazreti Şeyh'e bakın, ha Gavs işte Gavs. Müridine ne diyor? Git Kerh'in beşinci tepesine çiz Bismillahirrahmanirrahim Şeyh Abdülkadir'in niyetine cinlerin reisi gelecek, haceti söyle, size yardımcı olur. Hemen kızını teslim ediler kendisine. Bak ne diyor? Her gece evinden Şeyh Abdülkadir bakar, cinleri seyreder. Cinler onu görünce korkularından sağa sola kaçırlar. Hazreti Şeyh irşad ettiği zamanın içerisinde cevherden gerdanlıklar da görürsünüz. Bir tane cin vakası olmamış.
Şeyh Ahmed el-Kadiri'nin zamanında çok meşhur bir şeyh var. Yüz binler müridi var. Diyor müritleri kafiye oynadırdı. Zincirlere bağlarlardı. on on beş tane müridini o şeyhin getirirler Şeyh Ahmed el-Kadiri'nin o eski dergahında. İki gün, üç gün Şeyh Ahmed el-Kadiri onlardan ilgilenir. Onlardan bu hastalığı giderir, kaldırır. Cinlerini def eder. Derdi hadi gidin şeyhize benden selam söyleyin. Yolunu bulmuşlardı artık. O şeyhin müritleri hasta olunca ilk, ilk kapıları Şeyh Ahmed el-Kadiri'nin kapısıydı. İşte Şeyh Hazretlerine, Gavsumuz, Sultanımıza da böyle getirirler. Oğlanı Şeyh değil ki madem kabul etmedi sizin fermanınızı kaldırdım. İnsanları ve cinlerin gavsı Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri. Evet. Bugünlük yeter bence. Kaç tane Hazreti Şeyh'in menkıbesi. Allah nasip ederse alimleri imtihan edişi, haccetlerde vesile kılınışı ve nasihatlarından biraz okuruz. Rabbim nasip ederse inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.